Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Taceli Feli giderken bu sefer P K X'deyim gördüğünüz gibi. Ya bana şey ayıcı olan verebilir mi? Çok az hayvanım vardı görüyorsunuz. Ve kanalım şöyle, bakın adım şöyle, gelir misiniz lütfen? Bu Miyoş yetmiş yedi seksen dört lütfen arkadaşlar. Bunu demek istiyordum. Derken de böyle dans edeyim bari. Lütfen arkadaşlar. Sizi seviyorum, öptüm. Ve karakterim böyle bakın. Ee, karakterim böyle de gelebilir. Böyle de. Böyle de şöyle. Bir dakika, oha, senin blobun var. Ya blobun çok güzelmiş. Hmm. Tamam. Durdum. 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 Hiç. Çok güzel bir iş yapacağım. Çok güzel arkadaşlar. Buna bakın. Ya blobu var. Sana bunu her şey veririm. Ne olursun blob be. Blob, blob. Bu da blob ister kesin. Birleş yapacak ya, birleşecek. Birleştirecek. Ya of. Arkadaşlar ben çok üzülüyorum yani. Neyse arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Kimse blob vermiyor bakın. Blob. Neyse arkadaşlar. Sizi seviyorum. İnşallah bir gün blobum olur. Hadi görüşürüz.